Yaptıkça biraz daha endüstriyel bir teknik haline dönüşüyor.
İmranlı ilçemiz Ardıçalan köyündeyiz. Buradaki örnek bir yatırımı, örnek bir ceviz bahçesini yerinde inceliyoruz ve hasata eşlik ediyoruz. Gerçekten çok önemli ve büyük bir yatırım. Yaklaşık 1500 dönümlük bir arazi üzerine kurulmuş. Diyebiliriz ki İç Anadolu'daki en büyük bahçe. Bu da bize gösteriyor ki aslında ilimizin her yöresi, her bölgesi farklı bir ürün için elverişli. Burada da cevizin elverişli olduğunu gördük. Ben bu ceviz bahçesini emek verip sabırla kuran girişimcimizi tebrik ediyorum. Büyük emek vermiş gerçekten ve 5 yılın sonunda da bu yıl ilk ürünlerini alıyor. Modern tarım tekniklerini de kullandığını büyük bir memnuniyetle gördük. Ümit ediyorum ki bu tür bahçelerimiz yaygınlaşır. Yöremizde daha çok ceviz bahçesi kurulur ve bu bahçe diğer çiftçilerimize de örnek olur.